Beni aramışsın dün. İzindeydim ama erken dönmem gerekti.
Evet canım, aradım, sana bir şey danışacaktım ama o iş çözüldü.
Ha öyle mi? Sevindim. Ama arkadaşlar soruşturduğun kişileri bana ilettiler. Ben de baktım. Yine de söyleyeyim, elimizde o isimde bir kayıt yok.
Nasıl?
Yani Salih Gözüpek adına bir koruyucu aile kaydı yok canım. Aynı şekilde İskender Gözüpek için de.
Gizli yerin bu kadar çabuk patlayacağını hiç düşünmemiştim.
Hayır ya. Böyle bir şey olamaz. Yakalanmamalıyız. Hemen bir şeyler düşünün.
Bunca emeğimiz boşa mı gidecek?
Hayır. Beni taklit edin.
Yani Salih Gözüpek adına bir koruyucu aile kaydı yok canım. Aynı şekilde İskender Gözüpek için de. Aynı şekilde İskender Gözüpek için de.
Dur Rüya dur. Öfkeyle kalkan zararlı oturur, dur. Peki ben niye bu kadar öfkeliyim? Salih Bey yalan söylemesi niye bu kadar takıyorum? Önemli olan İskender'in mutluluğu değil mi? İskender çok mutlu. Peki ben niye bu kadar kızgın ve kırgınım? Salih Bey merhaba.
Merhaba Rüya Hanım. Bir sorun mu var?
Yok. Yok bir sorun. Bugün dersimiz var mı diye soracaktım.
Evet var. Neden sordunuz?
Hiç. Programda yine bir karışıklık olmasın diye. Tamam oldu o zaman, görüşürüz. Hoşça kalın. Of.
Öğrendi Fikri, her şeyi öğrendi.
Nasıl öğrendi ya? Ne dedi sana?
Bir şey demedi de sesinden anladım. Bir şey söylemek istiyordu.
Ya Salih sen benim yüreğime mi indireceksin ya? Yanlış anlamışsındır.
Yok yok, öğrendi. Böyle olmamalıydı, ben söylemeliydim ona.
Yahu evam yapmasana, niye evam yapıyorsun sen? Hem yani nasıl öğrenecek? Neymiş efendim? Sesinden anlamışmışmış. Müneccim misin sen? Öğrenemez. Öğrenmesi imkansız.
Ve inşallah sen haklısındır. Ama bir şey söylemek istiyor gibiydi.
Ha. Belki sesini duymak için aramıştır ha?
Ya zevzeklik yapma Fikri. İskender nerede? Okula geç kalacağız.
O sabah erkenden çıktı gitti.
E sürpriz ne olacak, sabaha kadar bekledik.
Unuttum ben onu ya. Sen okula gidince verirsin. Hem daha çok sevinir kerata ha?